Adana'nın Karataş ilçesinde 6 gün önce kaybolan 7 yaşındaki Cumali'nin cansız bedeni bulundu. Alınan bilgiye göre Osmaniye'nin Düziçi ilçesinden mevsimlik tarım işçisi olarak Adana'nın Karataş ilçesine bağlı Bahçe Mahallesi'ne gelen Karanfil ve İbrahim Timi çiftinin iki çocuğundan büyüğü olan 7 yaşındaki Cumali 12 Nisan günü sabah saatlerinde arkadaşıyla oyun oynamak için çadırdan ayrıldı. Ayrıldıktan sonra bir daha haber alınamayan çocuk için aile ve işçiler arama yaptı. Çocuk bulunamayınca durum jandarmaya bildirildi. İhbar üzerine bölgeye jandarma ve AFAD ekipleri sevk edildi. Ekipler drone ve iz takip köpeğiyle arama çalışması başlattı. 5 gün sürede sadece terliği bulunan Cumali'den acı haber bugün geldi. Çalışmaların 6. gününde de yaklaşık 150 personel bot ve dronlarla arama çalışması devam etti. Devam eden çalışmalar kapsamında sulama kanalında köprünün olduğu bölgede çocuğun cansız bedeni bulundu. Ekipler bölgede çalışmasını sürdürürken yakınları fenalık geçirdi.
Hop hop oyna oyna.